Merhaba değerli yatırımcılar, Eko İktisat kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Pardus Portföy Kısa Vadeli Serbest Fonu'nu inceleyeceğiz. Bu videoda fonun sadece getiri oranlarını değil, aynı zamanda yirmi üç nokta bir milyar T L'ye ulaşan devasa büyüklüğünün arkasındaki sırrı, fon yönetiminin stratejik kararlarını ve Türkiye'nin güncel ekonomik tablosuyla olan ilişkisini bulabileceksiniz. Hazırsanız videoya geçelim. Pardus Portföy Kısa Vadeli Serbest Fon yirmi üç Ocak iki bin yirmi beş tarihinde kurulmuş süresiz bir fondur. Yönetimi Pardus Portföy Anonim Şirketi'ne aittir. En önemli özelliği ise kısa vadeli ve serbest bir fon olmasıdır. Fon, portföyündeki varlıkların aylık ortalama vadesini yirmi beş ila doksan gün arasında tutmak zorundadır. Bu kural fonun risk profilini netleştirir. Uzun vadeli spekülatif yatırımlar yerine daha öngörülebilir ve likit enstrümanlara odaklanır. Fonun serbest olması fon yöneticisine geniş bir yatırım serbestisi tanır. Yani standart bir yatırım fonuna göre daha esnek davranabilir. Farklı finansal araçları portföyüne ekleyebilir. Bu esneklik potansiyel olarak daha yüksek getiri fırsatları sunarken aynı zamanda standart fonlara göre daha fazla risk alabilme potansiyelini taşıdığını gösterir. Fonun toplam net varlık değeri yaklaşık yirmi üç nokta bir milyar T L'ye ulaşmış durumda. Ayrıca yatırımcı sayısı beş bin dokuz yüz yetmiş dört kişi. Bu ne kadar büyük bir yatırımcı kitlesine hitap ettiğini ve piyasada ne kadar güçlü bir oyuncu haline geldiğinin açıkça bir göstergesidir. Fonun performansı sadece getiri oranlarından ibaret değildir. Giderler de en az getiri kadar önemlidir. Fonun stopaj oranı yüzde on yedi buçuk, yıllık yönetim ücreti ise bir nokta yirmi beştir. Bu giderler fon portföyünün getirisini doğrudan etkileyen unsurlardır. Peki bu fon para kazanmak için tam olarak ne yapıyor? Fonun portföyünün yüzde otuz nokta on altısı Takasbank para piyasasına ayrılmış. Yani fonun yaklaşık üçte biri burada değerlendiriliyor. Bu fonun hem likiditesini artırıyor hem de risksiz faiz getirisi sağlıyor. Fonun yüzde yirmi sekiz nokta on dördü Borsa İstanbul para piyasasına ayrılmış. Yani ikinci en büyük ağırlık burada. Repo ve kısa vadeli borçlanma işlemleri üzerinden fon güvenli ve düzenli getiri elde ediyor. Yaklaşık yüzde yirmi nokta doksan altısı mevduat kısmına ayrılmış. Yani fonun önemli bir kısmı mevduatta. Bu da yatırımcı açısından istikrarı ve güveni temsil ediyor. yüzde on iki nokta sekizlik kısmı ters repo. Bu işlem kısa vadeli borç verme karşılığında risksiz faiz getirisi sağlıyor ve portföyün likiditesini güçlendiriyor. Son olarak yüzde sekiz nokta altmış altısı finansman bonosuna ayrılmış. Portföyünün küçük ama stratejik bir kısmını finansman bonolarına yatırmış olması fonun mevduatın üzerinde ek getiri arayışında olduğunu gösteriyor. Bu dağılım fonun kısa vadeli ve düşük riskli tanımına mükemmel şekilde uyuyor. Fonun piyasa dinamikleri ve stratejik kararlarına baktığımızda bu fon aynı yönetim şirketinin başka bir fonu olan P Y R fonundan Eylül ayında yaklaşık bir nokta üç milyar T L'lik nakit çıkışının borsadaki düşüşlerden kaynaklı bu fona virmanlandığı düşüncesini aklımıza getiriyor.
Peki neden böyle bir karar alınmış olabilir? P Y R fonu serbest fon olarak daha agresif ve riskli yatırımları portföyünde barındırabiliyor. Fon yöneticileri piyasalardaki artan belirsizlikleri ve potansiyel dalgalanmaları öngörerek sermayeyi daha güvenli ve istikrarlı olan P K V fonuna aktarma kararı almış olabilirler. Bu ana parayı koruma odaklı son derece defansif bir manevradır. Fon yönetimi iç dinamiklerini dengelemek ve büyük nakit akışlarını yönetmek için bu tür virman operasyonlarına başvurabilir. Bu fonun hem operasyonel verimliliğini arttırır hem de yatırımcı taleplerini daha etkin karşılamaya yardımcı olur. Fonun aldığı kararları Türkiye'nin güncel ekonomik durumu ve Merkez Bankası'nın faiz politikaları çerçevesinde değerlendirdiğimizde Eylül iki bin yirmi beş itibarıyla Türkiye ekonomisindeki en dikkat çekici gelişme Merkez Bankası'nın faiz indirimine devam etmesiydi. Son Para Politikası Kurulu toplantısında politika faizi olan bir hafta vadeli repo faiz oranı yüzde kırk üçten yüzde kırk nokta beşe indirilmişti. Bu Temmuz ayında başlayan faiz indirimi döngüsünün devamı niteliğindedir. Merkez Bankası bu kararı alırken enflasyonun ana eğilimindeki Ağustos ayında bir yavaşlama olduğu ve talep koşullarının dezenflasyonist bir seyir izlediğini belirtiyor. Ancak yine de enflasyon beklentileri ve fiyatlama davranışları risk unsuru olarak görülmeye devam ediyor. Bu durum Merkez Bankası'nın bir yandan enflasyonu kontrol altında tutma, diğer yandan ise ekonomik aktiviteyi canlandırma arasında bir denge kurmaya çalıştığını gösterir. Faiz oranlarının düşmesi teorik olarak mevduat faizlerini de aşağı çekerken şirketlerin borçlanma maliyetlerini de düşürerek yatırımları teşvik etmeyi amaçlar. Peki bu durum P K V fonunun yatırım kararlarına ve geleceğine nasıl etki edecektir? P K V fonu ana portföyünü tahvil, bono ve mevduat gibi sabit getirili varlıklardan oluşturuyor. Faizlerin düşüş trendine girdiği bu ortamda bu fonun elindeki mevcut yüksek faizli menkul kıymetler piyasadaki yeni ve daha düşük faizli enstrümanlara göre daha değerli hale gelir. Bu da fonun portföy değerini artırarak yatırımcısına pozitif getiri sağlar. P Y R fonundan çıkan nakdin stratejik bir kararla P K V'ye aktarılmış olabileceğini yorumlamıştık. Merkez Bankası'nın faiz indirimine devam etme kararı da bu tezi güçlendiriyor. Fon yöneticileri genel piyasa risklerinin artabileceği ve faizlerin düşeceğini öngörerek daha agresif olan P Y R'den sermayeyi çekip getiri potansiyelini koruyacak olan P K V'ye yönlendirmiş olabilir. Bu hareket fon yönetiminin getiriyi maksimize etmekten ziyade sermayeyi korumaya odaklandığını gösteren bir karardır. Sonuç olarak Türkiye'nin mevcut ekonomik durumu ve faiz politikaları çerçevesinde P K V fonunun aldığı yatırım kararları son derece tutarlı ve mantıklıdır. Fon yönetimi faiz indirim döngüsü ve piyasa belirsizliğini göz önünde bulundurarak portföyünü ağırlıklı olarak kısa vadeli ve daha az riskli varlıklarda tutarak yatırımcı ana parasını korumayı ve istikrarlı getiri elde etmeyi hedeflemektedir. Merkez Bankası'nın enflasyonla mücadele politikasına devam etmesi ve faiz indirimlerinin hızının enflasyon verilerine bağlı olması beklenmektedir. Eğer faiz indirimleri devam ederse P K V gibi sabit getirili enstrümanlara yatırım yapan fonların cazibesi artmaya devam edecektir. Ancak enflasyon beklentilerinin tekrar yükselmesi durumunda Merkez Bankası'nın duruşunu sıkılaştırma ihtimali de bulunmaktadır ki bu da fonun gelecekteki stratejilerini etkileyebilir. Bu nedenle fonun performansını değerlendirirken sadece geçmiş getirilerini Aynı zamanda Merkez Bankası'nın gelecekteki kararlarına ve makroekonomik verilere de dikkat etmek kritik öneme sahiptir. Her yatırımda olduğu gibi P K V fonuna yatırım yapmadan önce kendi finansal durumunuzu, yatırım hedeflerinizi ve risk toleransınızı detaylıca analiz etmelisiniz. K A P bilgi adresindeki güncel fon izahnameleri ve bilgilerini mutlaka incelemelisiniz. Gerekirse bağımsız bir finansal danışmandan profesyonel bir destek almaktan çekinmemelisiniz. Umarım P K V fonunun detaylı analizi yatırım kararlarınızda sizlere ışık tutar. Bu tarz detaylı fon incelemelerinin devamı için videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Yorumlar kısmında P K V fonu hakkındaki düşüncelerinizi veya bir sonraki videomda hangi fonu incelememi istediğinizi benimle paylaşabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıklı ve başarılı yatırımlar dilerim.